Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de sizinle sıfatları işleyeceğiz. Ama bu kez tahtada yapmayacağım. Kağıt üzerinden gideceğim. Size göstererek devam edeceğim. Başlayalım. Burada zaten Adjektiv olarak yazdım. Adjektiv sıfat demek Almanca'da. Burada da önemli sıfatlarımız var. Die Adjektiv. Görüyor musunuz? Die wichtigsten Adjektiv. Yani önemli sıfatlara bir bakalım. Yani günlük hayatta en çok kullanılan sıfatlar. Evet, bunlardan ilk dördü alt, alt, yaşlı, jung, genç, alt'in diğer bir anlamı eski ve zıt anlamlısı neu, yeni. Evet, devam ediyorum. Yani hem bu şekilde zıt kavramlarını öğrenmiş oluyoruz hem de sıfatları öğrenmiş oluyoruz. Schwer, schwer, ağır. Evet, diğer bir anlamı neymiş? Zor. Schwer, zor. Evet, karşısında ne var? Leicht, leicht, hafif. Schwer, ağır. Evet, devam ediyorum. Sonu çıkmamış. H var sonunda. Einfach, einfach, kolay demek. Görüyorsunuz, zor, kolay. Evet, devam ediyorum. Sauer, ekşi. Sauer, ekşi. Karşısına bakalım. Süß, tatlı. Süß, tatlı. Devam edelim. Diğer bir anlamı neymiş? Sauer, sinirli. Sinirli. Bakın, ekşi ve sinirli anlamı var. Neşeli anlamında ne varmış? Fröhlich. Fröhlich. Bazı kelimeler çıkmamış net olarak. Ben onları yine yorum kısmında belirteceğim. Fröhlich. Devam ediyorum. Evet, diğer bir sıfatımız neymiş? Klein. Klein küçük demek. Klein. Evet, karşısında groß. Groß. Bakın ne var sonunda? Beta. Groß büyük demek. Witzig. Witzig. Ufacık. Witzig. Riesig. Riesig. Kocaman. Bakın i e. Riesig. Kocaman. Devam ediyorum.
Schnell, schnell, hızlı. Langsam. Burada da M harfi çıkmamış. Langsam. Yavaş. Fleißig, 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 çalışkan. Faul, faul, tembel. Evet, devam ediyorum. Voll, dolu. Voll, dolu. Leer, boş. Leer, boş. Ve diğer bir sıfatımız dick. Dick. Şişman. İngilizce'de neydi? Fat. Dick. Şişman. Evet. Dünn. Dünn. Zayıf. Bakın okunuşlarında çok bir zorluk yok. Hemen hemen yazıldıkları gibi okunuyorlar. Eğer telaffuzda sıkıntı çekiyorsanız dediğim gibi Aussprache kısmına tekrar dönün. Devam ediyorum. Hell. Hell aydınlık anlamında var. Eğer bir rengin yanına koyacaksanız mesela blau, hellblau dediğinizde açık mavi anlamına gelecek. Evet, dunkel karanlık. Dunkel karanlık. Dediğim gibi bunu da rengin yanına kullanabilirsiniz. Dunkelblau dediğimde de ne olacak? Koyu mavi yani lacivert anlamına gelecek. Lässig. Leise. Pardon. Leise. Leise. Sessiz. Laut. Laut. Gürültülü. Devam ediyorum. Bakın hem e, karşı zıt anlamları öğreniyoruz. Hem de sıfatları öğreniyoruz. Böyle bir değişiklik olsun istedim. Niedrig. Niedrig. Alçak. Niedrig. Alçak. Hoch. Hoch. Yüksek. Niedrig. Alçak. Hoch. Yüksek. Devam ediyorum. Weich. Weich. Yumuşak. Hart. Sert. Weich. Yumuşak. Weich. Sert. Hart. Pardon. Devam edelim. Bakın modern yazıldığı gibi modern. Modern. Yazılışında da okunuşunda da bir fark yok. Modern. Evet. Altmodisch. Altmodisch. Alt neydi? Eskiydi ve diğer anlamı yaştı. Bakın burada ne olmuş? Eski moda yani demode. Altmodisch.
Schön. Schön, güzel. Evet, ne varmış karşısında? Hässlich. Hässlich, çirkin. Schön, güzel. Hässlich, çirkin. Devam ediyorum. Yine bunun fotoğrafını isterseniz atabilirim. Instagram'dan ulaşmayı unutmayın. Melike Özkan alt tire on dört hesabından ulaşabilirsiniz. Evet. Devam edelim. Teuer. Teuer. R'ler Almanca'da dediğim gibi okunmuyorlardı. Teuer. Pahalı. Teuer, pahalı. Billig. Billig. Ucuz. Evet. Interessant. Interessant. İlginç, enteresan. Evet. Langweilig. Burada da sanırım G harfi çıkmamış. Pardon. Lig harfleri çıkmamış. Dediğim gibi yorumlarda ben bunları belirteceğim. Langweilig. Sıkıcı. Devam ediyorum. Glücklich. Glücklich. Mutlu. Evet. Traurig. Traurig. Üzgün. Heiß. Sıcak. Heiß. Sıcak. Kalt. Soğuk. Kalt. Zaten cold'dan hatırlayacaksınız muhtemelen. Evet, sıfatlarımıza devam ediyoruz. altmış tane sıfat öğreneceğiz bugün. Arm. Fakir. Arm. Fakir. Evet. Reich. Zengin. Reich. Zengin. Devam edelim. Eng. Dar. Eng. Dar. Weit. Bol. Weit. Bol. Şöyle tekrar gösteriyorum. Evet. Devam edelim. Bequem. Bequem. İngilizceden hatırlarsınız belki. Bequem derdi. Bequem. Rahat. Bequem. Rahat. Başına un koyduğumuzda bazı sıfatlarımızda olumsuz yapıyor. Unbequem ne olacak? Burada yine birkaç harf çıkmamış. Unbequem rahatsız. Rahatsız. Un olumsuzluk ekidir burada. Ön ekidir. Evet. Düzenli. Ordentlich. Ordentlich. Düzenli. Bakın yine un geliyor başında. Unordentlich. Düzensiz. Unordentlich. Düzensiz. Devam ediyorum. Son birkaç sıfatımız kaldı sadece.
Gefährlich. Gefährlich, tehlikeli. Bakın. Gefährlich. Yine başına ne yaptık? Un koyduk. Ungefährlich. Ungefährlich, tehlikesiz. Yani tehlikeli olmayan. Evet. Bekannt. Bekannt, tanınmış, ünlü anlamında. Unbekannt, tanınmayan, ünsüz. Devam edelim. Gesund. Gesund, sağlıklı. Gesund, sağlıklı. E bakın karşısında ne var? Ungesund, sağlıksız. Ungesund, sağlıksız. Devam ediyorum. Evet. Burada da isim olarak yine kullanıyor o tarzda. Sağlıklı ve hasta. Hani bir insanın sağlıklısın, bir insan hastasın deriz. O karşılaştırma yapmış. Gesund sağlıklı, Krankheit hasta. Pardon, Krankheit diyorum. Hastalıklı anlamına geliyor. Krank, hasta. Evet, son olarak die Wolke. Burada los, sessiz anlamına gelir. Bunu koyduğunuz işte sıfatın veya birçok şeyin yanına koyduğunuzda e, sessiz verecek. Mesela arbeitslos. Arbeit iş demektir. Arbeitslos dediğimiz zaman işsiz anlamına gelecek. Bakın burada da ne vermiş? Die Wolke bulutlu. Die Wolke bulutlu. Yani wolkenlos. Wolkenlos. Wolken bulutlu anlamına gelecek. Bakın die Wolke bulut. Wolkenlich bulutlu. Wolkenlos bulutsuz. Evet, yine bunun resmi isteyenler olursa size yine gönderebilirim. Instagram hesabımda dediğim gibi yine onu yorumda belirteceğim. Ee, videomun devamını gelmek istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Tschüss.